Endometrium yani rahim kanserinin tanısı açısından oldukça şanslıyız. Ve çünkü belirti veren bir kanser. Bakın bir adet gören bir kadında eğer adet düzeninde bir sapmalar varsa, sık sık adet görüyorsa, adetleri başladıktan sonra uzun süre devam ediyorsa bu bir rahim kanserinin belirtisi olabilir. Gene çok önemli bir bulgu, menopozdaki yani 12 ay adet görmedikten sonra bir dönemde kanama oluyorsa buna postmenopozal kanama diyoruz. Gene endometrium kanserinin, rahim kanserinin önemli bir bulgusu olabilir. Keza hiç bulgusu olmayan ama kontrole gittiğinde hekim tarafından rahim içinde kalınlaşma var dendiği zaman gene bu endometrium kanserinin, rahim kanserinin bir bulgusu olabilir. Kısaca özetlemem gerekirse, adet gören bir kadında adet kanamaları düzensizleşiyorsa veya menopozda kanama oluyorsa, gene menopozda kanama yok ama endometriumda kalınlaşma varsa, gene adet gördüğü dönemde adet sonrası endometriumu kalın ve düzensizse bunlar bir rahim içi kanserinin, rahim kanserinin bulgusu olabilir.